Evet, okuma parçalarında aslında görmeye çalışmamız gereken şey, öğrencilere göstermeye çalışmamız gereken şey, seçeneklerdeki doğru yanıtların aslında bir rewrite sorusu şeklinde gelmesidir. Ee, otuz dokuzuncu soruya baktığımız zaman bunu net olarak görüyoruz. Şurada şöyle bir şey söylemiş. Ee, bu yaşlı nüfusun ülkenin her yerinde eşit olmadığını, eşit bir dağılım göstermediğini, aynı olmadığını söylüyor. Eşitlik yoksa değişkenlik, çeşitlilik vardır. O çeşitliliği de Edirne seçeneğindeki varies eyleminden yakalıyoruz. A seçeneğinde ise bütün Amerikan şehirlerindeki, e, neredeyse bütün Amerikan şehirlerindeki nüfusun altmış yaşın üstünde olduğundan bahsetmiş. Buna dair bir bilgiye rastlamıyoruz. Evet, e, altmış yaşındaki üstündeki bir nüfustan bahsetmiş ama her yerde böyledir neredeyse dememiş. Balıkesir seçeneğine baktığımız zaman daha önce sanayi olan, sanayi bölgeleri olan yerlerin özellikle batı ve güneye doğru, e, yaşlı vatandaşlarının gitmesinden bahsediyor. Aslında giden genç kesim. Ceyhan seçeneğine bakıyoruz. E, bütün neredeyse nüfus yaşlı olmasına rağmen e, özellikle New York metro bölgesinin hala genç nüfus olduğundan bahsetmiş ama parçanın sonuna doğru baktığımızda bir eşitlik söz konusu. Deniz seçeneğine baktığımızda ise emekli Amerikalıların artık, e, Miami ya da Saint Petersburg gibi yerlerde, e, yerleşmeye meyilli olmadıklarını anlatmış. Oysa hala buraları merkezi olarak gösteriyor.